AVRUPA'DAN ASYA'YA YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alman usulü patates salatası yapıyorum. Buyurun başlayalım. Öncelikle patatesleri haşlıyoruz. Hepsini salatada kullanmayacağım arkadaşlar. 5-6 tane patates yeterli. Patatesler haşlanırken diğer işlemleri yapıyoruz. 3 tane yumurta büyüklüğünde kırmızı soğanı yarım ay şeklinde doğruyorum. Ve uygun bir karıştırma kabına alıyorum. Ardından üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı beyaz sirke ilave ediyorum. Üzüm sirkesi veya elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Güzelce bir karıştırıyorum. Soğanların üzerine kaynar su ilave ediyorum. 10 dakika kadar suyun içinde bekletiyorum. Ardından süzüyorum. Süzdükten sonra tekrar bir sudan geçirmiyoruz arkadaşlar. Soğanlar dinlene dursun, biz de sosumuzu hazırlayalım. Blender'dan geçirebileceğim uygun bir kaba yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 diş sarımsak ve 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 1-2 dakika kadar blenderdan geçiriyorum. Ve ardından karışımı uygun bir kaba alıyorum. Sosumda hafif bir yoğunlaşma oldu ama bu çok normal. 1 tatlı kaşığı mayonez ekliyorum. 1 yemek kaşığı süzme yoğurt ilave ediyorum. Labne peynir de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İkisi de olur. Güzelce bir karıştırıyorum ve sosum hazır. Şöyle kıvamını yakından da gösteriyorum size. Bakın oldukça pürüzsüz oldu. Bu arada patateslerim de pişti. Hemen suyundan kurtarıyorum. Ben bu salata için 5 tane patates kullandım arkadaşlar. Kabuklarını soyuyorum ve çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Patateslerin sıcak olması önemli. Eğer soğuk olursa istediğiniz lezzete ulaşamazsınız. Ve patateslerimiz hazır. Diğer malzemeleri de ilave edelim. Soğanların suyunu süzmüştüm, ekliyorum. 3-4 tane küp küp doğranmış kornişon salatalık turşusu ilave ediyorum. 5-6 dal ince doğranmış maydanoz ve yine ince doğranmış 2 dal da marul ekliyorum. Ardından 1 çay kaşığı karabiber ve yeteri kadar tuz ekliyorum. Tuz eklerken dikkat edin çünkü hem sosumuza tuz ekledik hem de soğanların biraz tuzu var. Ve hazırladığımız sostan azar azar ekleyip karıştırıyoruz.
Bu salata için istediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Özellikle dereotu ve yeşil nane de çok yakışacaktır arkadaşlar. Denemek isteyenler malzeme detayları ve önemli püf noktaları için açıklamalar bölümünü ziyaret edebilir. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde sizlerle tekrar görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.